Evet arkadaşlar, paramız olmadığı için Demir'in...
Hadi ortaya. Aa!
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aşağı atıyordu adam beni.
Bak kar topu atıyordunuz oradan kardeşim. Hiç yakışıyor mu ya? Kar da yağdı.
Hiç yakışıyor mu lan?
<laughs> Sağ tıkla. Aa! Arkadaşlar! <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncuda Skywars oynuyoruz. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk. İkinci part değil mi ama?
Yo, ikinci part değil. İlk video oğlum bu. Lan yalnız 4 chest nerede?
<laughs>
Dördüncü nerede? Kanka bir gelsene, bir şey deneyeceğim.
Efendim, ne dinleyeceksin?
Gel bir gel. Şu camlar var ya.
Geliyorum.
Oraya gidiliyor mu? Gel gitmeye deneyeyim.
Nerede camlar?
Şu camlara. Şunu kır bakayım bir. Arkadaşlar sonoyuncu da fakiriz biraz. Kır kanka şunu, şunu kır, şunu, şunu. Salak! Camların üstünde durmaya öğretiyorum ben sana.
<laughs> Camların üstünde durunca ne oluyor?
Bir şey test edeceğim. Şunu da kır.
Ya altımdaki camı kıracaksın değil mi? <laughs> Mal değilim.
Hayır ya, kırmayacağım. Bak kırarsam en adiyim kanka. Kırarsam YouTube'u bırakıyorum. Oh! Ayıp. Gelmeyin. Vallahi biz yabancıyız.
<laughs> Suri suri.
Şuraya geç, şuraya geç.
Suri suri.
Geç oraya. Hadi bay bay Demir.
Göklerde kartal gibiydim.
Aa! Hayır.
Şu Gapple'da yiyeyim de size yar etmem. Ben gidiyorum. Aa!
Ya bunun için mi lan?
Evet evet, TNT ile seni düşürecektim. Çok güzel oldu bence.
Aferin sana.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncuda Skywars oynuyoruz.
<laughs> Ya.
Hoş geldin Demir. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Hoş bulduk.
Arkadaşlar bayağı bir çekmeye çalışıyoruz şu anda. Yaklaşık 20. el falan değil mi?
Fakir olduğumuzdan dolayı kitimiz de yok.
Hiçbir şeyimiz yok. <laughs> Arkadaşlar fakirlik zor bir şey.
<laughs> Of.
Şerefsiz.
Ay!
<laughs>
Lan!
Arkadaşlar fakir olduğumuz
Burayı kaçsaydım ölüyordum. Bağırdığım için pardon.
için de birbirimizi trollüyoruz. Fakiriz yani. Kanka gel burada.
<laughs> Fakir olduğumuz için.
Burada Uhud Savaşı var Demir. Gel Uhud Savaşı. Selamun aleyküm.
Uğur Savaşı'na geliyorum.
Oo.
Geldim geldim.
Gel lan buraya.
Geldim.
Uhudçu. Uhudçu.
Oha! Öldüm kanka, TNT kafa at.
Geber geber geber.
Kanka ölüyorum.
<laughs> Kanka fakiriz, fakir fakir.
Yarım kalp, yarım kalp.
Bu video olmuyor. <laughs> Fakire bak ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncuda Skywars oynuyoruz. Birazcık yorulduk. İlk partımız değil mi Demir'cim?
<laughs> Delirdi.
Kesinlikle.
<laughs> İlk partimiz aynen.
<laughs>
Daha yeni oyuna girdik.
Ya ne gülüyorsun oğlum? Fakire bak ya, sadece diyor. <laughs>
<laughs> Of.
Aa ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ya beni oraya çıkartacaksın, sen de ateş patlatacaksın değil mi?
<laughs> Hayır hayır. Ben ortaya gideceğim, ortaya.
Ha, okey.
Demir şu chest'i kırsana. Aa!
<laughs> Kim attı onu sen?
<laughs> Aa, ne oluyor lan?
<laughs> Düştü.
Oha, uçuyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncuda Skywars oynuyoruz. Hoş geldin Demir. Biraz beynim yandı arkadaşlar.
Hoş bulduk.
İlk part olduğu için değil kesinlikle. Ama şu chest'i de alayım.
Ben gülmeden duramıyorum.
Arkadaşlar biraz değişik bir sunucuymuş. Ama çok sevdim.
<laughs>
Sonoyuncu love you. Kanka. <laughs> Ha bu arada videonun konusu arkadaşlar hoş geldiniz.
Of tamam.
Evet, gülmeyi kes lan artık. Yeter lan. Gülmeyeceksin lan. Gülmeyeceksin lan. <laughs> Gel buraya. <laughs> Şaka maka.
Ölüyordum, ölüyor.
Arkadaşlar bu videonun konusu nasıl oyun kazanılmaz. Ya bir dur kardeşim, bir şey anlatıyoruz. Gel.
E gel.
Gel.
E gel. <laughs> Aşağı mı düşüyordu lan o?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Beni düşürmek için yapmadıysa ben neyim?
Ne oluyor lan?
Ben kazmayla dalacağım adamlara.
Aa! Aşağı attım lan adamı. Çok iyi bir oyuncuyum. Kazmayla adamı öldürüyor ya.
Çok iyi oyuncu, aferin sana. <laughs>
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncuda Skywars oynamaya kaldığımız yerden değil, en baştan başladık da şaka maka. Sonoyuncu Skywars'a başladık arkadaşlar. Craft bakımda olduğu için şu sıralar. Değil mi Demircim?
Aha, beni yakma.
Evet, burada arkadaşlar bir de garibana bir şey vermiyorlar. Fakir gibi dolaşıyorum etrafta. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne haber?
Çocuk yürü git. <laughs> Yürü git.
Böyle mi yapacaksın? Hadi çık oradan.
<laughs>
Hop.
Ya çocuk beni trolleme.
<laughs> Tamam tamam, hadi video çekelim. Aa! Hadi arkadaşlar. Evet lan gel buraya gel. Naz yapma. Adam geliyor adam. Adam geldi. <laughs> Adam geldi, adam geldi. Emir çıkma artık, çıkma.
Aşağı düşüyordum.
Geldi geldi. Düştün ki.
Oha!
<laughs> Salak. Sana ne diyorum? Aa!
Video çekelim artık lütfen.
Aa! Lay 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 lay.
Of, ben bugün çok güldüm ya.
Lan oğlum bir durun ya. Animasyon yapıyorduk ya. Aa sen fakirsin.
Ok at ok.
Allah şunu giy. Allah Allah. Desene fakirim diye.
<laughs> Abi.
Fakir ya.
<laughs>
<laughs> Bak bize, bak bize. Bizim gibi bir abi varken bak bak. Zengin abi, elmas set.
Ya çocuk. Adamı düşür, çok konuşma. Oh lan.
<laughs>
Vallahi düşüyordum, ne yapıyorsun? Çocuk ok at lan. Çocuk döverim seni.
Neyse hadi gel. Ortaya. Oha bu ne lan, bunu kim yaptı?
<laughs> Ben yapamazdım kardeş.
Gel kanka.
Ya çocuk düzgün günden şunu ya.
Aa, adam var ortada.
Gel burada şey var. Oo, o ne? Oha lan bedava loot lan. Oha. Zengin oldum Demir.
Adam Ender Pearl attı. Ben de bedava loot aldım.
Demir gel gel.
Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Gel zengin oldum gel.
Yukarıda bizi görmezler. Yukarı çık, yukarı çık.
Gel la gel zengin oldum.
<laughs> Gel zengin olduk gel. Dur şunu alalım.
Şu ayakkabı oğlum şurada ender pearl. Aa!
Aa, adam geldi arkamıza.
Sen kimsin lan? Kaç kanka kaç kaç öldük kaç.
Oha, makro muyuz lan biz?
Kaç kaç. Ya sen de Gapple vardı niye demiyorsun?
Öldüm ya.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bugün ölüm yıl dönümüm.
Evet, bugün sadece ölüm izleyeceksiniz.
Hop pro bir hareket. Aa!
Hadi bakayım.